Geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Sevabına nail olalım. Kur'an Meali El-Zümer Suresi 25 ile 40 ayet Bölüm 3. Bismillahirrahmanirrahim. 39 Ez-Zümer 25. Onlardan öncekiler, peygamberleri yalanladılar da farkına varmadıkları bir yerden onlara azap çattı. 26. Bu suretle Allah, dünya hayatında onlara rezilliği tattırdı. Ahiret azabı daha büyüktür. Keşke bunu bilselerdi. 27. Andolsun ki biz, öğüt alsınlar diye, bu Kur'an'da insanlara her türlü misali verdik. 28. Korunsunlar diye, pürüzsüz Arapça bir Kur'an indirdik. 29. Allah, çekişip duran birçok ortakların sahip olduğu bir adam, köle ile yalnız bir kişiye bağlı olan bir adamı misal olarak verir. Bu ikisi eşit midir? Hamd Allah'a mahsustur. Fakat onların çoğu bilmezler. 30. Muhakkak sen de öleceksin, onlar da ölecekler. 31. Sonra şüphesiz, siz de kıyamet günü, Rabbinizin huzurunda davalaşacaksınız. 32. Allah'a karşı yalan uyduran, kendi 40. Kendisini rezil edecek azap kime geleceğini ve sürekli bir azabın kimin üzerine konacağını. Tırnak işareti. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.